Herkese bir merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Daha doğrusu benim kanalıma değil. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu konuyu konuşmak için buradayım. Bu kanalıma video atmıyorum çünkü kendime yeni bir kanal açtım. Burada gördüğünüz gibi profil fotoğrafım, bannerim ve artık videolarıma küçük resim ekliyorum böyle. Gördüğünüz gibi sinematikaya gitmiştik ve böyle bir küçük resim eklemiştim. Sinemlerde kalmıştım. Böyle bir küçük resim ekledim. Yani anlayacağınız bu kanalıma daha çok uğraşıyorum. Bu kanalımda yani daha çok emek veriyorum. Evet arkadaşlar, az önce ekranda gördüğünüz gibi kanalıma daha çok uğraş veriyorum. Yani daha çok emek veriyorum. Yani o kanalımda edit yapıyorum mesela. YouTube banneri koydum. Yani kanal banneri. Amina Life yazıyor orada da. Yani bayağı bir zor yaptım ben o banneri. Kendim yaptım. Zor yaptım diyeyim. Editlemek de zor arkadaşlar. Yani eskiden <laughs> eski videolarıma da bakabilirsiniz arkadaşlar. O videolarımı silmeyeceğim. Hatıra kalsın diye düşündüm. Mesela <laughs> edit yapmıyordum. Daha editin ne olduğunu bilmiyordum. Mesela çekerken ben böyle değil de, mesela telefonu böyle değil de böyle tutuyordum <laughs> yani. Ve mesela videoda kendimi değil de yeri gösteriyordum. Mesela hatırlıyorum, bir tane Hilton Park'ta bir video çekmiştim. Ve orada parkur falan yaptığımı gösteriyorum. Ama kendimi göstermiyorum ki yani. Sadece yeri gösteriyorum <laughs> arkadaşlar. Ayaklarımı gösteriyorum. Gerçekten çok komikti. Yani böyle. Tabii ki de bir fark görüyordum yani. Diğer YouTuber'lardan bir fark görüyordum kendi kanalımda. <laughs> Şimdi artık ama büyüdüm. Böyle. İşte arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandıracağım. Kısa bir video oldu.
Arada sırada bu kanala gireceğim yani. Aktif olacağım ama video çekmeyeceğim. Belki bazenleri çekerim ama yani iki kanal yani saçma gelir. O yüzden sadece o AminaLife kanalımı kullanacağım. Ben bu kanalımı nasıl açtım diye sorarsanız, biliyorsunuz ki benim Sanem diye bir arkadaşım var. O kendi bir kanal açmıştı. <laughs> Minişlerle video çekiyordu. Özür dilerim Sanem. Ama gerçek bu. Sonra Sanem de oradan <laughs> benim bir minişimi almıştı. Sonra demişti ki bu Amina'nın minişi falan demişti videoda. Yok, bir miniş şey diyordu. Aa, sen yeni misin? Evet, ben Amina'nın minişiyim. Beni buraya Amina falan getir diyordu. Yine özür dilerim Sanem ama bu gerçek. Gerçeği söylemek <laughs> zorundayım. Ve ben de işte kendime bir kanal açmak istemiştim. Ben de işte bazen de miniş videosu falan çekiyordum. <laughs> LOL videosu falan. Hatırlıyorum bir tane LOL paketi açılışı çekmiştim. Ama o video nerede ya? Ben o videoyu çekmiştim. Sonra atmıştım. Sonra ne yaptım ben o videoyu? Düşünüyorum. Silmiş olabilirim belki. Hangi videoları... Yani sadece Hilton Park'ta diye bir video hatırlıyorum. Başka hatırlamıyorum. İşte böyle. Böyle videolar çekiyorum işte şu anki kanalımda. Açıklamalardaki kanalıma bakarsanız ve abone olursanız, tüm videolarıma like atarsanız çok sevinirim. Şu an o kanalımda 11 aboneyim. Sizlerle daha çok abonelere ulaşacağımı düşünüyorum. Size güveniyorum. Ben de kendime güveniyorum. Daha iyi editlemeye çalışacağım. Daha aktif olmaya çalışacağım. Tabii ki de şu an 6. sınıftayım ve gelecek sene 7. sınıfa geçeceğim. Ve LGS var. Dırın dırın dın dın. Bu videoyu bu arada arkadaşlar ben editlemeyeceğim. Çünkü editlemek bayağı bir uzun sürüyor. Sadece videoları falan birleştireceğim. Bu kadardı. Bir daha söylüyorum. Lütfen kanalıma abone olun.
Evet arkadaşlar, beni görmek istiyorsanız gelecek kanalımda gelecek videolarda görüşürüz. Doğru söylemedim ya. Beni görmek istiyorsanız o zaman şu an kullandığım kanalıma abone olun ve sadece abone olun. <laughs> Böyleydi. Böyle bir video çektim. Ben bu arada dün bir video çekmiştim. Editledim. Yok, editlemedim. Videoları çektim. Yarısına kadar editledim. Yani bu hafta içerisinde. Gerçi bu hafta artık bitti. Pazartesi günü gibi bir video atarım diye düşünüyorum. Eğer o videoyu merak ediyorsanız o zaman yine diyorum kanalıma abone olun. <laughs> Bu arada ne diyecektim ben? Bir şey diyecektim. Ne diyecektim? Ha, hatırladım. Ben mesela artık videoları çektiğimde <laughs> mesela bir sözü söyleyemediysem 1000 kez daha çekiyorum ve olmuyor yani. Olmadığında da sinirleniyorum. 100 kez çekiyorum yani bir video için. Mesela başını söylemek için 100 kez saatlerimi harcıyorum. Emek harcıyorum. Umarım abone olabilirsiniz kanalıma. Abone olursunuz kanalıma. Ne dersiniz? Neyse, çok fazla uzattım videoyu. 7 dakika oldu. Şimdi klasik Amina geçiş yapıyorum. Bu geçiş ne geçişi diye soracaksınız. Bu klasik Amina geçişi. Bu geçişi yapıyorum ve kanalımdaki gelecek videoda görüşürüz.